Abi, dönecek yerim yok. Zaten Cevat'a da kaçmıştım. Köye gitsem beni dul diye istemediğim biriyle evlendirirler.
Elinden ne iş gelir Sultan Hanım?
Ev işi gelir abi. Bir yerde çalışmadım. Okumuşluğum da yok.
Çay ocağına bak. Buraları temizle, toparla. Şimdilik böyle başlayalım. Sonra bir ara abiyle konuşuruz.
Nasıl uygun görürseniz.
Jülide Hanım bu zarfı yolladı size.
Allah Allah, o ne ki? Terbiyesiz kadın.
Ne oldu Tuncay Bey? Yazı neyle ilgiliymiş?
Hastane yönetiminde yer alamayacağımı, sağlık kontrolünden geçirilmem gerektiğini söylüyor.
Sağlık derken?
Bir dönem sorunlarım olmuştu. Aşırı gerginlikten ötürü.
Hı.
Ama çok şükür bir şey kalmadı.
Aman Tuncay Bey, üzüldüğünüz şeye bakın. Bakırköy Akıl ve Ruh Hastalıkları Hastanesi'nin yarısı benim tanıdık. Hallederiz.
Kimse yok mu orada? Bir doktor yok mu orada?
Doktor istiyor Memati abi.
Doktor hanım yarın sabah gelecek.
Ya şimdi lazım doktor. Çağır gelsin.
Maalesef beyefendi.
Erhan ben duramıyorum burada Erhan. İçim kötü oluyor.
Tamam.
Ömer Baba, okudu mu gazeteleri?
Yok evladım. Seni bekliyordum gelip bana özetleyesin diye.
Ömer Baba, adam yazmış, hiç diyecek bir şey yok.
Ne yazmış evladım?
Onlar uygun gördüklerinde eli kanlı terör örgütü kurdururlar. İhtilal arifesinde ise kaç git yoksa içeri alınırsın diye terör elebaşlarına akıllar verirler. Gün gelir misyonerleri istemiyoruz diye insanları koyun gibi boğazlatırlar. Ardından dini hoşgörümüze ne oldu diye inananlarımızı topa tutarlar. Eline silah tutuşturdukları hukuk adamlarına meslektaşlarını vurdururlar. Bize de yargının bağımsızlığı üzerine nutuklar atmak kalır.
Doğru söze ne denir?
Bir de bu gazeteye bak.
O ne diyor evladım?
Şener Korkmaz demiş ki, bu ülkenin gerginliği aşması için herkesin üzerine düşeni yapması lazım.
Ee, ne demiş? Kötü bir şey dememiş ki.
Baba, böyle manşet mi olur? Laf mı şimdi bu, herkes üzerine düşeni yapsın? Yani diyor ki, benim üstüme bir başbakanlık düşerse ben seve seve yaparım.
Evladım, söyleyene değil, söyletene bak.
Baba, bunlar bırak sandığı kuyuya gömüldü, kuyuya. Habere kovayı atıp atıp bu kuyudan bulanık suyu çıkarmaya çalışıyorlar. Yeter, içtik, midemiz bulandı.
Çok şükür. Hiçbir şey değilse bu evlilik seni eski Hikmet yapmış, ona sevindim. Otur bir çay iç evladım.
İçerim vallahi Ömer Baba. Ne diyorsun Ömer Baba? Memleketin hali ne olacak?
Bana sorarsan her gelecek gün geçen günden daha iyi olacaktır.